Lezzet Olsun kanalımdan hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün karton bardaktan kek yapacağız. Bunun tarifini sizlere vereceğim. Oldukça eğlenceli bir tarif olacak. İsterseniz fazla vakit harcamadan hemen kekimizin yapımına geçelim. Kekimizin yapımı için şöyle iki tane yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Ve daha sonra bir su bardağına denk gelecek şekilde toz şekerimizi de şöyle ilave ettikten sonra iyice çırpacağız arkadaşlar. Şöyle çırpalım. İyice çırptık şöyle yumurtayla toz şekerimizi. Şimdi diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Şöyle arkadaşlar yarım su bardağına denk gelecek şekilde sıvı yağımı şöyle ilave ediyorum. Daha sonra bir su bardağı sütümüzü de ilave edeceğiz. Yaklaşık 200 milim arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Yani malzemelerin iyice birbiriyle özleşmesi gerekiyor. O yüzden güzel bir şekilde çırpmamız lazım. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Unumuzu da ilave edeceğiz. Ben daha önce unumu eledim. Şöyle arkadaşlar isterseniz göz kararıyla ekleyeceğiz. Şöyle birazcık ekledim. Daha sonra kabartma tozumuzu ilave edelim. Kabartma tozumuz da şöyle size göstereyim, 10 grama denk geliyor arkadaşlar. Şurada yazıyor. Şöyle unumuzla beraber kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Kekimizin güzel bir şekilde kabarması için. Şöyle şekerli vanilin de kullanacağım. Bu da 5 grama denk geliyor. Bunları da karıştırdıktan sonra kekimiz hazır olacak. Şöyle karıştıralım.
Evet, bu kadar yeter. Kakaolu yapacağımız için şöyle arasında gezdireceğiz arkadaşlar. Şöyle kakao biraz ekleyeceğim arkadaşlar bu kekimizin hamuruna. Şöyle karıştıralım iyice. Evet, şöyle arkadaşlar artık kekimizi şöyle karton kaplarımıza alıp fırına gönderebiliriz. Onun öncesinde şöyle içini birazcık yağlayacağız ki kekimizi hani çıkarmak istediğimizde yapışmasın. Eğer çıkmasa bile siz makasla kesip çıkarabilirsiniz kekinizi. Evet, bir tane şöyle alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım birazcık. Şimdi şöyle birazcık kakaolu olandan koyacağız. Evet. Şimdi birazcık da şöyle sade olandan koyalım. Ağzına kadar doldurmayacağız arkadaşlar. Çünkü kek kabaracağı için taşıyacak. Evet, şöyle kekimiz hazır arkadaşlar. Ben şöyle kağıt kaplarımızı aldım. Arkadaşlar tabii ki hepsine de yetmedi. Ben şimdi tekrar yine hazırlayacağım diğer kaplar için. Sayı biraz fazla olduğu için. O yüzden tekrardan hamur oluşturacağım, kek hamurunu. Ben bunları önceden açmış olduğum 180 derecelik fırında 15 veya 20 dakikalığını pişirmeye bırakacağım. Kontrollü bir şekilde. İçinin tam piştiğinden emin olduktan sonra kekinizi fırından alabilirsiniz ama kontrol etmek istiyorsanız da şöyle bir kürdan yardımıyla batıracaksınız. İç kısmında hamur eğer gelmiyorsa kürdanınıza, o demek ki kekiniz hazır. Evet arkadaşlar, şöyle ben Kağıtları ne yapacağım? Karton kağıtlarımızı şöyle bir fırın tepsisine dizeceğim ve fırına göndereceğim. Daha sonra nasıl olduğunu hep beraber görmüş olacağız. Kekimiz hazır. Yani istediğim şekilde pişmiş. Şimdi kağıdımızdan çıkaralım. Şöyle. Bardağımızda eğer arkadaşlar rahat bir şekilde hani çıkmasını istiyorsanız nasıl yapacaksınız? Şöyle kenarlarından açabilirsiniz. Bakın şöyle. Kendiliğinden zaten çıkacaktır. Bu şekil. Bakın çok güzel olmuş. Ben hepsini bu şekilde çıkaracağım ve tabağıma dizeceğim. Kremamızı da şöyle hazırlıyorum arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum krema şöyle görmüş olduğunuz krem şanti diye yazıyor arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Şimdi üzeri süslememiz için dediğim gibi şöyle kremamızı çırpma kabımıza alalım. Evet, daha sonra diğer paketimizi de alalım arkadaşlar. Şu paketi de ilave edelim. Evet. Şöyle üzerine arkadaşlar ben süt kullanacağım. Sütümüzü ben göz kararıyla ekleyeceğim. Bazen bir bardak süte maalesef 2 paket krem şanti arkadaşlar denk gelemiyor. Yani istediğimiz gibi istediğimiz kıvama gelmiyor. O yüzden ben sütü az bir şekilde ilave ettim. Evet arkadaşlar, şöyle süsleme şekerim var. Bununla kekimizin üzerini süsleyeceğiz. Şöyle kremamızı da aldık arkadaşlar. Şimdi yapalım. Şöyle kenara çekeceğim. Ben bir tane tabağı bu tarafa alayım. Şöyle güzel bir şekilde süslememizi rahat yapmamız için. Evet. Şimdi bir tane şöyle kekimi hemen alıyorum. Şöyle orta kısma bırakalım. Ve kremamı şöyle üzerine gezdireceğim.
Şöyle birazcık da şekerimizden bırakalım. Kekimiz hazır arkadaşlar. Süslemesini de bitirdik. Artık servis edebiliriz. Şöyle size göstereyim yakından. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Başka videolarla tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.